Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu HKÜ Radyo'dan herkese merhaba. Ben görsel iletişim tasarımı 4. sınıf öğrencisi İrem Hoylu. Meslekleri Tanıtıyoruz programında bugün dijital oyun tasarımı araştırma görevlisi Barış Can Çamsarı ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Sizi ve bölümünüzü kısaca tanıyabilir miyiz?
Elbette. Öncelikle biraz kendimden bahsetmek isterim. Ben 2019 yılında Hasan Kalyoncu Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine başladım. Hazırlık ve 4 yıl lisans eğitimi bitirdikten sonra bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisansa başladım. Ve şu anda da dijital oyun tasarımında araştırma görevlisi üstleniyorum. Burada zaten dijital oyun tasarımı bölümü birçok farklı disiplini içinde barındırıyor. Bunun içinde mühendislik, mimarlık ve tasarım şeyi mevcut bölümleri. Biz zaten bunların hepsiyle ilgili de iyi işlerimiz var. Dijital oyun tasarımcısı ne iş yapara geldiğimizde aslında bu bölümde mezun olduğumuzda bizden ne bekliyor? İmkanı nerede onlara cevap vermem gerekirse. Dijital oyun tasarımcıları normalde oyun şirketlerinde oyun geliştirici ekiplerin liderini yapan kişilerdir. Onlar bir oyun tasarlarlar, o oyunu hayal ederler ve bununla ilgili o oyunun geliştirilmesini sağlarlar. Geliştirilen oyunu feedbackleri verirler ve o oyunu aslında bir ürün haline getiren, bunun pazarlanması sağlayan ve oynanabilir hale getiren, bir oyun haline getiren kişilere dijital oyun tasarımcısı diyoruz. Sadece buraya gelmek istemeyen öğrenciler sadece oyun oynayan kişiler değil, düşündüğü oyunu, yapmak istediği oyunu ben de oyun yapabilirim diyen kişileri bekliyoruz. Burada biz herhangi bir şey beklemiyoruz. Önceden teknik bir şey bilmeniz gerekmiyor bilgi. Sadece bu alana öğrencilerin ilgisi varsa oyuna, tasarıma, hikaye anlatımına ya da oyun geliştirme üzerine yazılıma ya da mekan tasarımına, mimar tasarımı ilgileri varsa buraya gelip burada kendilerine bir yer bulmaları mümkün. Dediğim gibi birçok farklı disiplinden oluşuyoruz ve yeni bir bölümümüz. 2023 yılında kurulduk ve şu anda öğrencilerimiz 3. sınıfa geçtiler. Şu anda 2. sınıf öğrencilerimiz ve 2. sınıf öğrencilerimizin yayınladığı bir oyun var. 2. sınıftan artık yavaş yavaş oyun yayınlamaya ve sektöre girmeye başlıyoruz. İş bulmaya, staj bulmaya başlıyorlar. Çünkü bu bölümde hızlı bir şekilde ilerlemek mümkün. Kendini geliştirdiğiniz sürece. Bizim zaten burada amacımız şu, sadece dijital oyun tasarımı değil, bunun altında olan yazılım, model tasarımı, grafik tasarım gibi programların içeriğine veriyoruz. Bu sayede oradaki yazılımları öğrenerek, oradaki tekniği öğrenerek hem de tasarım dersleri alarak bu alanlarda kendilerini özelleştirebildikleri bir kısım oluyor. İlk iki sınıfta bununla ilgili her şeyi veriyoruz. Hem mimari tasarım, hem mühendislik, hem grafik tasarım gibi. Daha sonra onların uzmanlaşmak istediği alanla ilgili uzmanlaşmasına olanak sağlıyoruz. Ve biz daha çok proje hedefli bir bölümüz. Yani biz öğrencilerden sürekli şey yapmalarını bekliyoruz, proje yapmalarını bekliyoruz. Bu sayede sektöre hazırlanmalarını ve oyun yapma deneyimi kazanmalarını istiyoruz.
Dediğim gibi eğer bir hikaye anlatmayı seven, ben de oyun yapabilirim diyen ya da oyun oynamaya ilgisi olan herkesi bekliyoruz. Eğlenceli bir bölümümüz. Yani ekip işi yapıyoruz. Hem oyun yapıyoruz hem oyun oynuyoruz, eğleniyoruz. Yani eğer sizin de dediğim gibi hikaye anlatımına, oyun oynamaya, oyun yapmaya, oyun izlemeye ilginiz varsa sizleri bu bölümümüze bekliyoruz.
Sorularımızı cevaplandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Meslekleri Tanıtıyoruz programımızın konuğu bugün dijital oyun tasarımı bölümünden araştırma görevlisi Barış Can Çamsarı'ydı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, HKÜ Radyo'da kalın.